Büyük Bey'in ölümünden sonra birileri oyunu yeniden kurmaya başladı. Bizim önceliğimiz Büyük Bey'in bu bağlantılarını ortaya çıkarmak için istihbarata gereken desteği sağlamak.
Bu sayede ne kadar bağlantısı varsa bir bir rahatça ortaya çıkarabilecekler.
Evet. Bu yüzden Ateş'in istihbarattan getireceği bütün bilgiler bizim için çok önemli. Adı Safvan Tunç. Büyük Bey'in asistanı. Ama birçok bombalama eyleminin de aranan ismi.
Demek ki sadece Büyük Bey'e çay götürüp getirmiyormuş.
Büyük Bey'in çevresinde o kadar da masum bir insan olmasını beklemezdik zaten.
Bu görüntüler dün Mestak'ta çekilmiş. Ateş,
Emredin komutanım.
yanına birini alıp hemen harekete geçiyorsun. Bu adamı sağ salim buraya getireceksiniz.
Emredersiniz komutanım.
Bu Agah denen adamla çok önemli. Bir görüntü, bir kimlik, bir fotoğraf. Büyük Bey'in kapalı kutusu olabilir bu herif.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım, izniniz olursa Karabatak'la ben gideyim.
Yavuz, uygun mudur?
Uygundur.
Tamam. Hemen hazırlanın.
Emredersiniz.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım bu arada Eylem'den mesaj geldi. Sancar adamlarını toplayıp harekete geçmiş. Bir baskın planı olabilir.
Bu önemli bir bilgi. Zaten sınır ötesinde bir hareketlilik istihbaratı bize de gelmişti. Yavuz, hemen komando Tugay komutanımızla konuşuyorum. Onlardan alacağımız bir timle bölgeye gidiyorsunuz. Özellikle üst bölgesinin kuzey alanlarını iyice tarayın. Korhan Paşa'mız da o bölgede. Olası bir saldırı ihtimaline karşı da hazırlıklı olalım. Hemen bölgedeki bütün birlikleri ve üst bölgelerine acil durum koduyla bilgi geçilsin. İstihbaratın güvenilir olduğunu ve teyakkuzda kalmalarını söyleyin.
Emredersiniz komutanım. Hadi.
Çok var mı?
Yok, az kaldı.
Az kaldı.
Eylem de orada olabilir.
Pardon?
Duydun işte, Eylem de orada olabilir dedim.
Ne alaka dayıoğlu?
Mesleğe göreve gönderdiklerini söylemişlerdi. Muhtemelen onlar da adamın peşinde.
Ve sen de bunu şimdi söylüyorsun öyle mi avcı? Bravo. Bravo sana.
Toplantıda söyleseydim Erdem Yarbay'ın beni buraya gönderir miydi sence?
Şimdi anlaşıldı niye öyle lap diye atladığın. Bütün pointler sende.
Ne alakası var oğlum? Görev görevdir, atlayacağız tabii.
Tabii. Öyledir. Kesin öyledir. Görev görevdir. Buraya gelerek aldığın cezayı ikiye katladın. Bunun farkındasın değil mi avcı?
Farkındayım. O yüzden ne yapıp edip o adamı paketlememiz lazım.
Vay arkadaş ya. Ben anlamıyorum. Gerçekten ben anlamıyorum ya. Sanki çok kolay bir iş yapıyormuşuz gibi gidip kendimize böyle gargaralı gargaralı dertler buluyoruz ya. Bayılıyoruz belaya ya. Bayılıyoruz. Manyağız biz ya.
Manyağız.
Hazır mısın?
Evet.
Tamam hadi. Nasıl ya?
Ne oldu? Türk askeri bunlar.
Biliyorum.
Ne yapacağız? Çıkar hemen beni buradan.
Senin ne işin var burada ya?
İnşallah bir B planın vardır. Sıkıştık kaldık burada.
Al çantanı, çıkıyoruz.
Bir saniye bakar mısın kardeş?
Buyurun.
Biz Safvan Tunç'la görüşecektik.
Öyle biri kalmıyor bizde.
Bir baksaydın kayıtlara. Bütün müşterilerin isimlerini hafızanda tutmuyorsun ya.
Gerek yok. Kalmıyor dediysem kalmıyor.
Bize bu otelde kaldığını söylediler.
Bu otelde bir sürü kişi kalıyor. Hepsini de birileri arıyor. O yüzden ziyaretçi kabul etmiyoruz.
Yok kardeş, sen bizi yanlış anladın. Biz kimseyi aramıyoruz. Burada buluşacaktık. Kendisi randevu verdi bize. Hem baksana bir bize, polise falan mı benziyoruz?
Benzemiyorsunuz. O yüzden polis olma ihtimaliniz çok yüksek.
Dünyanın en akıllı otel görevlisi de bize denk geldi değil mi?
Ha bu arada Türkçe biliyorum.
Ha dayı oğlu. Bak böyle gel bana işte. Şimdi frekanslarını buraya ayarla, tamam mı? Bizim bu adamı bulmamız lazım. Bu adamdan alacağımız var. Bu adamla görüşmemiz lazım. Tamam. Otel numarasını bize verme. O zaman adama telefon aç, buraya insin. 5 dakika görüşmemiz lazım.
Ta Türkiye'den buraya tahsilat için mi geldiniz? Hadi yaylanın. Buradan size ekmek çıkmaz.
Avcı, artık şu kızla evlen de kurtulalım ha.
Nüfusumu alınca ne değişecek acaba?
Öyle deme ama Fransız istihbaratı sen evlenince gönderir eylemi. Sıçayım böyle aşkın ızdırabına, ne lan bizim çektiğimiz?
Bana laf edene bak ya. Kıskançlıktan savcının odasında adama kafa atmışsın be.
O iş öyle değil dayıoğlu.
Nasıl peki?
Biz Nazlı'yla sevgiliyiz.
Ne?
Vallahi bak.
Kardeşim hayırlı olsun.
Eyvallah dayıoğlu.
Tören ne zaman?
Nikah mı?
Cenaze töreni. Erdem Yarbay vuracak seni biliyorsun değil mi?
Sus lan, ağzını ayrı aç. Şuradan bir sağ salim çıkalım. Gidip konuşacağım Erdem Yarbay'ımla.
O zaman çıkalım çünkü çok sıkıldım ben.
Temiz!
Temiz! Birinci kat 209 numaralı oda.
Aferin. Şimdi kim olduğumuzu anladın mı?
Temiz.
Sen kimsin lan?
Entemin. Burası boş. Yanlış numara, yürü yürü.
Şerefsiz haber vermiş.
Öldürmüyoruz sonra başımıza böyle bela alıyorlar işte. Ne yapacağız, adam kaçacak.
Üç deyince çıkacaksın. Ben seni koruyacağım. Koş git adamı yakala, tamam mı? Üç!
Nasıl bir şeysin sen ya?
Vay arkadaş ne eğlenmiş ya.
Ne oldu lan? Oh. Eylem, Eylem, Eylem kaçtı. Ay sikeyim böyle işin içine yürü. Ah. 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 Nereye kayboldu lan bunlar?
Ne bileyim ben. Burada bir yerdedirler.
Sen oradan git. Ben buradan gidiyorum, tamam mı? Avcı, bu sefer de elinden kaçırma.
Tamam. Eylem! Eylem! Ne oldu?
Patlattı. Hem de bana yaptırdı. Kendi ellerimle patlattım.
Şerefsiz herif.
Ne olursa olsun kaybedeceksiniz. Beni öldürseniz de kaybedeceksiniz.
Seni öldürmeyeceğiz. Sen de bildiklerini teker teker bize anlatacaksın. Seni öldürmek sana ödül olur. Yavşak herif.
Bunların kanında var şerefsizlik.
Bana arattı. Kendi ellerimle patlattım.
Eylem dur! Eylem!
Eylem, sakın aklından geçeni yapayım deme. Bir kere de olsun işimize burnunu sokma.
Nasıl kıydınız lan o insanlara? Nasıl öldürdünüz o masum insanları? Çoluk çocuk hepsi.
Eylem. Yapma.
Beni vuracağını bilsem de bu adamı sağ bırakmam.
Bittik biz. Bittik. Görev başarısız. Görev başarısız Fethi. Beni de zaten yurt dışına sürdüler. Allah kahretsin.
Yurt dışına mı sürdüler?
Evet. Yurt dışına sürdüler. Büyük ihtimalle sen de benimle geleceksin. Valizini hazırlasan iyi edersin. Dur.
Hah, bir araba çalmadığımız kalmıştı.
Ne yapalım? Veririz parasını. Yoksa kuyruğu sıkıştıracağız. Tut şunu.
Hızlısın kardeşim.
Nerede bu kablolar?
Kardeşine bütün kapılar açılır.
Nasılsın?
Az önce ülkemde insanlar öldü. Sen bana nasılım diye mi soruyorsun?
Biz de senin sayende terör örgütünü çökertecekken en önemli bağlantımızı kaybettik. Onlarca insanın değil, binlerce insanın ölümünden sorumlu olan bir terör örgütünden bahsediyorum.
İnsan duygularına yenik düşebiliyor. Yüzlerce masumu öldüren bir köpeğe acımamı mı bekliyorsun sen? İnsanım ben de, anlıyor musun?
Tamam. Şimdi bunların konuşmanın zamanı değil.
Zamanı abi. Şimdi tam zamanı. Fransız istihbaratından biriyle dostuz diye her operasyonda zırt pırt karşımıza çıkmak zorunda mı bu sürpriz yumurta?
Suç bende mi yani?
Senin suçun! Aşık olmasaydın o zaman. Sen bu kıza aşık olmasaydın şimdi Büyük Bey'in asistanla yaşıyor olurdu.
Ben de ölü. Öyle mi?
Gerekiyorsa ölmeliydin.
Öldürseydiniz o zaman. O zaman o herifi sorgulardınız. Büyük bey midir ne boksa onun da çetesini çökertirdiniz.
Öldüremedik işte. Niye öldüremedik? Fethi Bey sağ olsun. Öldüremedik seni.
O zaman kendi beceriksizliğini benim üstüme atma.
Benim beceriksizliğim öyle mi? Sana nasıl askeri onur gösterirdim. Yat kalk bu adama dua et.
Lafta değil icraatta göstereceksin sen onu.
Ya bir kesin be! Ne yapıyorsun oğlum ya?
Ne yapıyorum?
Bütün hırsını kızdan çıkarıyorsun. Görmüyor musun halini?
Görüyorum. Sen bizim halimizi görüyor musun?
Görüyorum. Sorun da bu zaten. Bu saatten sonra elimizden bir şey gelir mi?
Ne yapıyoruz lan? Görevimizi yapamıyoruz. Komutana yalan söylüyoruz. Üstüne üstlük hiçbir boku başaramıyoruz. Üstüne üstlük sürülüyoruz. Niye? Aşık olduk. Lan aşk bizim neyimize? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben böyle aşkın ızdırabını sikeyim avcı.